Evet, biz Almanya'da yirmi üç Nisan'da klinik deneylerine başladık ve şimdi e, değişik aşı dozlarını e, e, değişik aşı dozlarında çalışıyoruz ve ve e, her gün e, beş on kişiye bu aşıyı veriyoruz. Amerika'da da e, aşı deneylerine başladık.
Hı hı.
E, Amerika'da da ayrıyeten iki şehirde e, bu deneyler gidiyor. Aşı, e, kullandığımız aşılar e, e, yan etki yapıyor mu, yapmıyor mu diye onu öğreneceğiz.
Hı hı.
Dozunu öğreneceğiz ve bağışıklık sistemindeki verdiği, e, verdiği e, reaksiyonları öğreneceğiz ve e, e, aşı yaptığımız insanlardan e, serum kazanıp e, bakacağız. Virüsü inaktif şekle getiriyor. E, ilk e, e, sekiz haftanın içinde beş yüz, beş yüz kişi de bunu deneyeceğiz ve bu beş yüz kişi de denedikten sonra eğer aşımızdaki dozu bulduktan sonra binlerce kişi de bu aşı denenilecek.
Evet.
Normal olarak bir aşıyı piyasaya çıkana kadar on binlerce insana bu aşı veriliyor ve yan etkilerine bakıyoruz ve aşı reaksiyonlarına bakıyoruz ve ayrıyeten de aşı olan insanlar kontrollere rağmen daha az hastalık geçiriyor mu diye onu da kontrol etmemiz lazım.